Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Burak ve Neslihan aşkından sizler için yeni paylaşımlar geldi. Bu oyuncuların başrolünde üstlendiği diziden ve oyuncuların aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.